Herkese merhaba. Bugün sizlere Bmw markasının yeni 2 serisi Gran Coupe modelini tanıtacağım. İkinci nesil Bmw 2 serisi Gran Coupe'nin örtüsü resmen kaldırıldı. 2 serisinin 4 kapılı türevi artan gücü ve tasarımı ile dikkat çekiyor. İlk olarak aracın teknik özelliklerine baktığımızda 2.20 dizel Gran Coupe ve 2.18 Gran Coupe sırasıyla 163 ve 150 beygir güç üretebiliyor. Benzinli 2.20 Gran Coupe ise 170 beygir güç ile karşımıza çıkacak. Tüm motor seçenekleri 7 ileri vitesli Steptronic şanzıman ile eşleştirilmiş. 220 takısı bulunduran tüm modeller 48 voltluk yarı hibrit teknolojisi ile geliyor. M235 xDrive Gran Coupe'de 2025 yılında 2 litrelik 4 silindirli üniteyi kullanmayı sürdürecek. Ufak teknik değişimler geçiren motor artık daha fazla güç üretebiliyor. 300 beygir güç ile gelecek olan modelin 0-100 km hızlanması 4.9 saniye sürüyor. 2025 2 serisi Gran Coupe yerini aldığı sedan modelden yaklaşık 17 mm kadar daha uzun ve 25 mm kadar daha yüksek. Aks aralığı ve genişlik aynı kalırken standart 2 serisi kupeden tanıdığımız tasarım dili direkt olarak 4 kapılı kardeşine de taşınmış. Bmw M Adaptif Süspansiyon isimli süspansiyon sistemi standart donanımda olacak. 18 ve 19 inç büyüklüğe sahip jant tasarımları da satın alınabilecek. Bmw 2 serisi Gran Coupe'nin üretimine bu yıl Almanya'da başlayacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.